Hepinize selam arkadaşlar. Elif Sinem ve kendime harika sürprizler hazırladım. Bakalım burada neler var. Elif Sinem'in en sevdiği Doritos. Ay bu sepet de çok küçükmüş, sığmadı içine. Neyse iki tane de dondurma. Sonra bakalım ne varmış. Elif'in en sevdiği Hello Kitty'li çikolata. Bir tane de burada şekerimiz var ama bu şekerimiz kocamanmış. Neyse bunu sonra götürelim. Hadi Elif Sinem'le birlikte keyif yapalım. Elif Sinem bak sana sürprizim var. Neler getirdim. Dondurmalar, cipsler birlikte. Aa, Elif Sinem uyuyakalmış. <gasps> Ne yapacağım ben şimdi? Elif Sinem, Elif. Eyvah eyvah, Elif uyumuş, çok yorulmuş. Neyse bunu Elif Sinem'in başucuna koyalım. Ben bir tane yukarıya çıkayım, Elif Sinem'in odasını toplayayım. O zamana kadar da Elif Sinem uyanmış olur. Galiba gülüyor mu ne? Gülüyor galiba. Bence bu kız bana şaka yapıyor, kımıldadığını gördüm. Neyse ben gidip gelene kadar umarım bunları yemez. Hadi gidelim. Elif Sinem'in evine geldim. Ay demir adam Elif Sinem'i çok sevdi arkadaşlar. Antalya'ya kadar onları takip ettim. Bakalım Elif Sinem'in odası buralarda olmalı. Üst kat balkondan çıktım. Çok zordu, çok zor, çok yoruldum. Gel bakalım şimdi demir adam. Elif Sinem'in odası nerede? Ay düşecektim yani. Kadar çok merdiven var bu evde. Şurası galiba Elif'in odası. Bakalım Elif Sinem buralarda mı? Elif Sinem burada yok, odasında yok. Nerede bu şaşkın kız ya? Kesin aşağıda televizyon seyrediyordur. Hadi gizlice aşağı gidelim. Elif Sinem ben geldim. Annesi babası nerede acaba? Onlarla da tanışsam bir daha. Onlar da beni çok sevdi. Elif kız nerelerdesin kız? Arıyorum arıyorum seni bulamıyorum. Elif, aa, Elif Sinem salonda uyumuş kalmış ya. O da ne? Başında abur cubur sepeti mi o? Galiba benim için hazırlamış. Sonra da uyuyakalmış beni beklerken. Ay güzel kızım benim. Hadi bakalım neler hazırlamış birlikte görelim. Aman Allah'ım, Elif uyumuş. Neyse bunlar da benim zaten.
Hayır.
Aa uyandı. Kız dur kız, bunlar benim değil mi? Bunlar benim değil mi? Versene kız. Sen bana hazırladın bunları. Ver çabuk. Ver dedim.
Anne anne, demir adam geldi.
Sus kız sus. Tamam neyse gelsin, annen de gelsin ama bunlar benim. Aa Elif uyanmış. Şekerleri de götüreyim bari. Elif Sinem. Anneciğim ne oldu?
Demir adam geldi aynen. Anne, demir adam burada, görmüyor musun?
Evet ben geldim. Bak görmüyor musun beni ya? Koskoca demir adamı görmüyor şaşkın annesi ya. O elindekini onu ver bari bana. Ya dursana, bunlar Elif Sinem'e getirdim. Ver onu bana ya. Elif Sinem sepetini bana vermiyor. Bari bu benim olsun. Elif ben seni arabayla gezdirmedim mi kız? Bu cips de benim olsun. Aa orada iki dondurma var. O iki dondurmanın biri de benim olsun. İkisi de benim olsun ya da ya. Ta buraya kadar geldim, yoruldum, acıktım. Elif hadi git bir tane de içecek getir. Hadi bakayım.
Anne bana sadece bu jel kaldı ya. Ben sana içecek falan getirmem. İlk önce onları bana vereceksin.
Aynen öyle ya, verir misin? Onları Elif Sinem'in niye alıyorsun? Hayır vermeyeceğim. Yoksa gitmem buradan. Bunlar benim olursa giderim. Ya Elif Sinem verelim gitsin ya. O zaman şu şekeri bana versen, sakız şekeri. Hayır onu da vermem. En güzeli o zaten. Hadi git bana içecek getir hadi. Elif Sinem'le birlikte. Evinize misafir gelmiş arkadaş, hiçbir şey ikram etmiyorsunuz ya. Aa! Elif Sinem duydun mu? Zorla misafir oldu bir de gelmiş diyor ki içecek getirin diyor, ikramlarda bulunun diyor. Ne yapacağız biz bununla? Ne yapalım?
Hadi git buradan.
Hadi git buradan. Aa, Elif'e bir şeyler oluyor. Elif. Elif anneciğim tekrar uyudu kaldı ya. Aa, Elif Sinem ne yaptın annem? Tek başıma kaldım ben bu demir adamla. Uyan Elif, bunu göndermemiz. Buldum buldum buldum, bir dakika. Demir adam bak gördün mü, Elif Sinem jeli yedi bayıldı. Bunların hepsi sihirli. O yüzden bunları geri ver. Al ya al. Ya da versem mi vermesem mi? Neyse al, ben bayılmak istemiyorum. Tamam bunu da, onlar da sihirli, onları da ver bakayım. Hadi onları da ver. Ya dondurmaları da zorla veriyorum ama. Ver ver, bunların hepsi sihirli. Bak Elif bayıldı kaldı, sen de bayılırsın. Bari bu bir tanesi benim olsun. Tamam ama bir şartla, gittiğin yerde yiyeceksin. Buraya bayılıp kalma, tamam mı? Tamam ya tamam, ben gidiyorum. Hadi Elif yine geleceğim. Hoşça kal. Bu sefer bir dahaki sefere geldiğimde arabanızı alacağım. Antalya'yı gezeceğiz birlikte. Burada kocaman bir selfie park varmış. Oraya gidelim. Saçlarım gibi mavi yerde resim çekineceğim, tamam mı? Hadi hoşça kal Elif. Görüşürüz. Elif Sinem sen bayılma numarası mı yaptın?
Evet.
Harikasın, çak beşlik. Ben de dedim ki abur cuburları dedim. Senin abur cuburlar sihirli, seni bayıltır dedim. Bak hepsini aldım. Aa, Elif biraz önce buraya koymuştum. Nereye gitti onlar? Hepsini sen mi yedin? Hayır, hepsini birden yemiş olamazsın. Sepetin içi bomboş. O abur cuburların çöpleri nerede? Buralarda da yok. Çekil bakayım, orada mı? Yastığın altına mı saklıyorsun şaşkın? Çekil bakayım. Aa, buralarda da yok. Bir dakika ya. Elif demir adam mı aldı yoksa onları?
Hayır.
Nerede o zaman? Nereye gitti? Nereye kayboldu? Ya ben dondurma yiyecektim Elif.
Ben sihirle onları dolaba götürdüm.
Hemen gidip bakacağım. Ah Elif ah. Ya yiyeceğiz birlikte dedik. Neler oldu neler oldu ya. Demir adam tekrar mı gelip aldı acaba? Bakayım. Aa, gerçekten de buradalarmış. Cips de bu. Cips burada. Demir adam cipsi götürmüştü. Şekerler burada. Burada bir tane daha şeker var. Elif Sinem demir adam buralarda anneciğim. Demir adam. Elif. Elif Sinem'i kaçırdı. Eyvah. Elif nerelerdesin Elif? Buralara saklanıp bana şaka yapmıyorsun değil mi Elif?
Buradayım.
Elif. Elif Sinem'i kaçırdım. Hadi gidiyoruz Elif Sinem, oyun parkına gidiyoruz. Elif Sinem neredesin anneciğim ya? Buraya mı saklandı? Burada da yok. Nereye gitti bu kız ya? Elif. Eyvah. Elif Sinem'i. Biraz önce ışık yanıyordu. Kesin Elif Sinem'i kaçırdı. Ne yapacağım ben şimdi ya? Hemen polis aramam lazım.